Show TV'de yayınlanan Ay Yapım'ın projesi Baba dizisi sevenlerine yapım şirketinden kötü bir haber geldi. Birinci sezonda otoriter baba Emin Saruhanlı'nın aile ilişkilerinin anlatıldığı, ikinci sezonda değişen oyuncular ve bambaşka bir konuyla izleyicilerin karşısına çıkan dizi reytinglerde dibi gördü. 15 Kasım'da yayınlanan bölümüyle ilk ona dahi giremeyen dizi hakkında erken final kararı alındı. Dizi ne zaman bitecek? Aralık ayının sonunda yayınlanacak 30. bölümüyle dizi erken final yapacak. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olur musunuz?